Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda belgemizde sayfalarımızın üst bilgi ve alt bilgi alanına nesneler eklemeyi öğreneceğiz. Bunu iki yöntemle yapabilirsiniz. Birinci yöntem birazcık daha zor ve benim çok kullanmayı tercih etmediğim bir yöntem. İkinci yöntem daha pratik olmakta ama sınavlarda da, test sınavlarında da özellikle karşınıza çıkabildiği için her ikisini de göstermek istiyorum. Birinci yöntemde ya da zor olan yöntemde belgemizin ya da sayfamızın üst bilgisini eklemek istiyorsak üst bilgisini, alt bilgisini eklemek istiyorsak alt bilgisini istediğimiz herhangi bir nesneyi ekleyebiliriz. Bunun için yine ekle sekmesini kullanacağız. Daha önceki videolarımızda da sık sık söylemiştik. Metin dışındaki her şey, bütün nesneler ekle sekmesinden ekleniyor. Eklemek istediğim bir alt ve üst bilgi olduğu için de üst bilgi ve alt bilgi alanında eğer üst bilgi istiyorsam, yani ben sayfamdaki şöyle sayfalarımı da küçülterek yan yana alayım. Ekledikten sonra nasıl göründüğünü görebilirsiniz bu şekilde. Eğer sayfalarınızın, yani belgenizdeki sayfalarınızın üst bilgi alanında olsun istiyorsanız üst bilgi seçeneğini seçeceksiniz. Üst bilgi alanından kastımız sayfaların üzerinde yazı yazamadığımız kenar boşluklarının, üst kenar boşluğunun olduğu yere yazı yazabilmek ya da resim ekleyebilme olayıdır aslında üst bilgi olayı. Buradaki alan sınırlı bir alan olduğu için zaten böyle çok uzun metinler, çok büyük resimler, çok büyük simgeler ve şekiller eklenmez. Genelde tarih olabilir. Bir kitapsa bu kitabın adı, kitabın bölümü ise kitabın bölümünün adı, işte yazarıysa yazarının adı, sayfa numarası, tarih gibi bilgiler yer alabilir. Bir şirkette çalışıyorsanız ve antetli kağıt gibi kullanmak istiyorsanız Word programında basit bir şekilde bu şekilde yapmak istiyorsanız iletişim bilgileri olabilir. Ya da şirketinizin logosunu yine üst bilgi ya da alt bilgi alanına yerleştirebilirsiniz. Şimdi ben öncelikle üst bilgi alanını seçeceğim. Bunun için üst bilgi seçeneğine tıkladım. Burada Word programı bana seçenek sunuyor. Eğer boş seçerseniz arkadaşlar şu şekilde buraya metninizi yazın diye bir şey gelecek karşınıza. Buraya yazın metnini silerek ne yazayım ben? Yaşam uyumsuz şemalardı. Uyumsuz şemalar yazayım örneğin. Hatta kendi adımı da ekleyeyim. Filiz Tuna. Gördüğünüz gibi benim sayfamda, benim belgemde pardon, iki tane sayfa olduğu için iki sayfamın da üst bilgi alanında bu metin yerleşti. Dikkat ederseniz üst bilginin kenar boşluklarında yer alan bir nesne olduğunu söylemiştik. Ve kenar boşlukları belgenin özelliğidir. Belgenizde 100 tane sayfa olsaydı 100 sayfa da buraya koyduğunuz nesneden etkilenecekti ve 100 sayfada da bu metin ve şekil ise şekil, resimse resim bütün sayfalarınızda görünür olacaktı. Şu an uyumsuz şemalar Filiz Tuna dediğim için üst bilgi alanında bunlar gözüküyor. Bir şey dikkatinizi çekmiştir. Belgeye yaklaştırdığım zaman daha net göreceksiniz. Üst bilgi alanındayken arkadaşlar, üst bilgi alanı aktif oluyor ve belgenin orta bölümüne tıklayamıyorsunuz. Ve belgenin orta bölümündeki, yani sayfanın orta bölümündeki metinler ya da şekiller olsaydı burada bu şekilleri birazcık daha soluk görüyorsunuz. Paniklemeyin. Word programı yazdığınız metnin ya da burada bir şekil eklemiş olsaydık ya da bir resim eklemiş olsaydık eklediğimiz bu nesneleri üst bilgi alanına eklendiğini fark etmemizi sağlaması için böyle bir ayrım yapmış. Gerçekte üst bilgi alanına koyduğunuz metinlerde, koyduğunuz renklerde görünür olur. Yani şeffaf olmazlar. Benzer şekilde sayfanın ortası da böyle grileşmiyor. O anlamda paniklemenize gerek yok. İşinizi burada bitirdikten sonra tabii sayfaya dönüş nasıl olacak? Genelde orada sıkıntı yaşıyor yeni başlayanlar. Dönüşü iki şekilde yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz üst bilgi alanındayken komut şeridimizin en sağ tarafında üst bilgi ve alt bilgi adında bir sekme eklendi. Bu daha önceki videolarımızda da eklediğimiz farklı nesnelerde de benzerdi. Hep sağ tarafa yeni bir sekme ekleniyor ve o nesneye ait komutlara biz o sekmeden ulaşabiliyoruz. Şimdi burada kocaman bir çarpı işareti var. Zaten altında da açıklaması yazıyor. Üst bilgi ve alt bilgiyi kapat diyor. Yani ben buraya tıkladığımda artık üst bilgiden çıkmış olacağım. Sayfanın orta bölümüne kendisine dönmüş olacağım. Tıklatıyorum. Bu şekilde geçebilirsiniz. Şimdi ne oldu? Dikkat edin, sayfaya döndüğümde sayfadaki o soluk olan metinler bir an parlaklaştı, eskiye döndü. Ama sayfa üst bilgisine yerleştirdiğimde siyah gözüken metinler böyle grileşti.
Hemen panikliyorsunuz yine. Paniklemeyin. Daha önce de söylemiştik. Üst bilgi ile sayfanın ortasını programın ayırabilmemizi sağlayabilmesi için bu durum olmasaydı işte üst bilgide miyiz, sayfanın kendisinde miyiz karıştırabileceğimizi düşünerek böyle bir farklılaştırma yapılmış. Yani bu metin sayfanın üst bilgisinde yer alıyor. Ben onu görüyorum, anlayabiliyorum bu şekilde gördüğüm zaman. Ama siz buradan bir yazıcıdan çıktı aldığınızda ki şuradan bir yazdır diyerek göstermeye çalışayım baskı ön izlemede. Gördüğünüz gibi baskı ön izlemede burada üst bilgiye koyduğumuz metinler ya da şekiller ya da resimler şeffaf gözükmüyor arkadaşlar. Bu sadece tasarım bölümünde, yani belgemizi düzenleme modunda Word programında üst bilgiyi ve sayfanın ortasını ayırmamızı sağlayan bir özellik. Benzer şekilde uzun yöntemle alt bilgi de ekleyebilirdik. Nasıl yapacaktık? Yine ekle sekmesinden bu sefer üst bilgi değil alt bilgiyi seçebilirsiniz. Şimdi az önce boş seçmiştik ama burada farklı seçenekler de var. Yani benzer seçenekler üst bilgide de vardı. Alt bilgi alanında eğer siz alt bilgiyi üçlü sütunlar halinde yazmak istiyorsunuz, yani üç sütun halinde ben metin yazmak istiyorum diyorsanız üçlü sütun seçeneğini seçebilirsiniz. Sayfa numarası vesaire bir takım süslü alt bilgiler kullanmak istiyorsanız şuradaki kaydırma çubuğunu aşağıya doğru çekerek programın bize sunduğu seçeneklere bakabiliriz. Kullandığınız versiyonundan versiyona farklılık olacaktır. Benimkiyle uyumlu olmayabilir. Ben genelde sade kullanmayı tercih ediyorum. Ama üçlü sütun işe yarıyor. Yani şöyle üçlü sütun seçip örneğin birinci tarafa işte avcılar hem yazayım. Kurumun adını. Ne bileyim ortaya belgenin adını neydi? Uyumsuz şemalardı. Ne bileyim en sona da kendi adımı yazmak isteyebilirim. Yine benzer şekilde alt bilgiden üst bilgi ve alt bilgi sekmesinin altındaki kapat düğmesini kullanarak da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çıktı. Bu zaten birinci yöntemdi ama dediğim gibi bu yöntem çok zor ve genelde hiç kimsenin kullanmayı tercih etmediği yöntem. Ama yeni başlayanlar bunu kullanabilirler. Onlar için daha kolay olabilir belki. Ya da ekle sekmesinin altından bu işlemin yapıldığını unutmak istemiyorsanız bir süre bu şekilde kullanabilirsiniz. En fazla test, yani teorik sınavlarda belki size sorulabilecek olan bilgilerden bir tanesi olur.
Şimdi gelelim pratik bir şekilde hocam bunu yapamaz mıyız? Yapabiliriz arkadaşlar. Fare yardımıyla yapabiliriz. Şimdi fare yardımıyla eğer ben belgenin üzerine yani üst bilgisine bir değişiklik yapmak istiyorsam, eklemek istiyorsam, kaldırmak istiyorsam sayfanın kenar boşluklarının olduğu, yani şu şekilde kenar boşluklarınızı görebiliyorduk cetveliniz görünüyorsa. Ve yine sayfayla ilgili bu tarz ayarlar yapıyorsanız arkadaşlar cetvelinizi görünür yapmanızda fayda var. Çünkü kenar boşluklarını daha kolay tespit edebilirsiniz. Sayfanın kenar boşluğunun bulunduğu yere geliyorum. Bu hangi sayfada yaptığınızın bir önemi yok. İkinci sayfada da yapabilirsiniz. Her iki sayfada da bunun değiştiğini göreceksiniz. Hatta örnek olsun diye ikinci sayfada yapayım. Kenar boşluklarına geldim, çift tıkladım ve üst bilgi alanına geldim. Bakın ekle demedim. Diyebilirsiniz ki hocam ama ekliydi. Ben şimdi bu üst bilgiyi silip çıkacağım ve tekrardan size şu anda üst bilgiyi sildim çıkıyorum. Bakın şu anda hiç üst bilgi yok. Tekrardan sayfanın bu kenar boşluklarının olduğu bölümüne gelip çift tıkladığımda üst bilgi alanı aktif oldu. Yani az önce biz ekle sekmesinden üst bilgi ve alt bilgiyi seçmek yerine bu şekilde de gidebilirdik. Farkındaysanız üst bilgi aktifken buraya da ödev diyelim. Ödev 1. Üst bilgi aktifken aynı zamanda sayfanın altına doğru geldiğinizde alt bilginin de aktif olduğunu görüyorsunuz. Yani ben fare ile üst bilgiye tıkladığımda üst bilgiyi değiştirebiliyorum. Sayfanın altına geldiğimde alt bilgiyi tıklayarak alt bilgiyi değiştirebiliyorum, güncelleyebiliyorum. Şimdi üst bilgiyi değiştirdik. Peki sayfaya pratik bir şekilde dönebilir miyiz? Az önce üst bilgi ve alt bilgi alanındaki kapat düğmesini kullanmıştık. Bu da çok uzun bir yöntem. Bunun daha kolayı var arkadaşlar. Nasıl az önce üst bilgiye ya da alt bilgiye geçmek için sayfanın üstüne tıkladıysam ben, benzer şekilde sayfanın ortasına da tıklayarak metinlerin olduğu kısım olabilir. Yani sayfanın ortasına çift tıklayarak üst bilgi ve alt bilgi alanından kolayca çıkabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Alt bilgiyi güncellemek istiyorsam alt bilgi üzerine çift tıklayarak alt bilgi alanına geçebiliyorum. Sayfaya dönmek için sayfanın ortasına, birinci sayfaya ya da ikinci sayfanın ortasına tıklayarak yine sayfaya dönebiliyorum. Benzer şekilde üst bilgiyi güncellemek için de istediğim üst bilgiye, sayfada üst bilgi alanına tıklayarak burada gerekli güncellemeleri yapabiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.